Tema ayarları. Tasarım ana menüsü üzerinden tema ayarlarına tıklayın. Açılan pencere üzerinden tüm tema ayarlarınızı değiştirebilirsiniz. Öncelikle özel ayarlar kısmına tıklıyorum. Bu alandan sitenizin ayarlarını değiştirmeniz mümkün. Üst menüde kaç tane içerik görüneceği, footer'da pazar yerlerinin linklerini görünüp görünmeyeceğini, WhatsApp butonunu veya WhatsApp metnini görüntüleyebilirsiniz. Lazy Load eklentisi sitenizde aşağı indikçe fotoğrafların yüklenmesini sağlar. Üst menüden ürün kartına tıklıyorum. Bu alandan ürün kartında görünmesini istediğiniz kısımları seçebilirsiniz. Dilerseniz değerlendirme yıldızlarını aktif veya pasif hale getirebilir, ücretsiz kargo etiketini görüntüleyebilir veya sepete ekle butonu ekleyebilirsiniz. Ürün detayları kısmında ürün içerisine girildiğinde ürün detaylarının görüntülenmesini sağlar. Bu alandaki değişiklikleri uygulayabilirsiniz. Kaydetme işlemini uyguluyorum. Resim boyutları. Resim boyutları kısmından tüm resimlerinizi boyutlandırabilirsiniz. Ürün listelemelerinde orantılı boyut, boyutlandırma, orantısız boyutla merkeze yaklaştır seçenekleri bulunmaktadır. Orantılı boyutta seçeneğini seçtiğiniz zaman genişlikle piksel ayarlarınızı resminize göre boyutlandırmaktadır. C S S özelleştir kısmında C S S'lerinizi özelleştirebilirsiniz. Bu alanda kodlama bilgisine hakim değilseniz işlem yapmamanız gerekmektedir. JavaScript özelleştirme, sitenizde bulunan JavaScript'i özelleştirmenizi sağlar. Dilerseniz bu alana yeni JavaScript kodları ekleyebilirsiniz. Gelişmiş özelleştirme üzerinden sitenizin tema ayarları bulunmaktadır. Bu alanda dikkat edilmesi gerekir. Yapılan değişiklikler otomatik olarak kaydedilmemektedir. Modüller ana sekmesi üzerinden sayfalarınızı görüntüleyebilir, Header Tweak üzerinden üst sekmenizi ayarlayabilirsiniz.